İyi günler. Ziraat Mühendisi Bitki Koruma paydaşlarım. Sizinle bu videomda bahçeme, narenciye bahçeme gübreleme yaparken birlikteyim. Bir anda bir konu buldum. Hemen dedim size çekip göndereyim. Biliyorsunuz çok önemli konulara değinmeye çalışıyorum zaman zaman. Ama bu önemli olan konuların yanındaki bu konu çok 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 daha önemli. Neden önemli biliyor musunuz? Şu dönemde görüyorsunuz hemen karşıda narların renk alma dönemi. Ne var bu narlarda? Renk nasıl alıyorlar? Bakın yeşilden kırmızıya doğru hemen görüntülediğim kısım nar. Arkadaki narenci. Orası bana ait değil. Yeşilden kırmızıya doğru ne yapıyorlar arkadaşlar? Renk değiştiriyorlar. Şimdi bunun daha iyi renk değiştirmesi, daha albenili olması için ne yapmamız lazım? Oturalım, düşünelim. Düşündük, düşündük, düşündük. %6 et taşıratlı demir versek yok. Mangan versek olmaz. Demiri sinerjisi yok ya. Bunların hepsi saçmalık arkadaş. Adam o tabloyu oraya boşuna yapmış yani. Potasyum sülfatı yok lan, olur mu öyle şey ya? Potasyum sülfat vermeyelim. O kimyasal, o kimyasal. Ne verelim arkadaşlar? Bakın arkadaşlar, size markalarıyla birlikte gösteriyorum. Bunu vermemiz lazım. Niçin biliyor musunuz arkadaşlar? Kimyasal yok. Rengi onun da kırmızıya yakın. Hatta daha da kızarırken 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 bir bakmışsınız simsiyah olmuş ya. Allah Allah. Demek ki bu var ya. Bakın şu kırmızı arabama. Bundan daha kırmızı olacak demektir bu. Siyah nar üretiriz lan belki. Vallahi süper fikir ha. Bak arkadaşlar. Hatta suya koyunca birazcık kızarıyor gibi oluyor. Hemen ismiyle beraber size göstereyim arkadaşlar. Bakın Taşkale üzüm pekmezi. Ve öyle bir nimet ki mübarek, her yönden aynı okunuyor. Bakın bu taraftan da Taşkale üzüm pekmezi olarak okunuyor. Geçin arkadaşlar, şu taraftan da Taşkale üzüm pekmezi olarak okunuyor. Öyle bir şey ya. Tövbe ya Rabbim ya. Nasıl böyle bir şey olur ya? Bilime aykırı yok. Bilimle ne alakası var zaten bu işlerin ya. <laughs> Ya saçmalıyor bunlar ya. Biz doğduğumuzdan beri çiftçiyiz arkadaş ya. Ya Allah Allah. Zamanında da Güldal çamaşır suyunu biz götürmedik mi lan hameşlerini arkasına koyarak römork römork lan memleketten. Daha bunlar ne bilecek ya. İşte arkadaşlar. Narınızda kırmızı renk istiyorsanız bu markayı arayın bulun. Bu markayı verin. İnanın çok heyecanlandım. Elim ayağım her yerime karışıyor ya. Hatta yani çorap giymeden terlik giymişim sabah. İnanın böyle durum. Bunu unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Hem kavanozunda kullanırsınız. Hepinize teşekkür eder. İyi günler dilerim.